Gökhan'cığım, hayatım artık salatalarımızı hazırlamaya başlayalım mı? Benim çok karnım acıktı.
Benim aşkımın karnı mı acıkmış? Aşkımın karnı mı acıkmış? Aşkım sen organik marulları yıka, ben de organik domatesleri doğrarım. Ah, İnşallah organik limon kalmıştır içeride.
Gökhan'cığım sen ne yapıyorsun hayatım böyle faturalar, fişler filan?
Aşkım bunlar geçen ayki harcamalarımıza ait fatura ve kredi kartı ekstrelerimiz. Biraz bütçe açığımız var da onları hesaplamaya çalışıyorum. Evet. Toplam. Ne oluyor lan? Oha be, çüş be. Çüş mü? Allah'tan Seval duymadı yani. Bu ne ya? Yandık yani vallahi.
Nedir durumumuz aşkım?
Manzara hiç de öyle iç açıcı değil bir tanem. Tabii sen aylardır işsiz kaldığın için aile bütçemiz bayağı bir sarsılmış. Bir de üstüne kuzulardan kurtulmak için yaptığımız masraflar da binince kredi kartı hesaplarımız nanay oldu.
Nanay mı? Gökhan'cığım lütfen ağzını bozma. Yani Türkçemizi bu şekilde zedelemene izin veremem.
Haklısın, haklısın bir tanem. Yani ben 2 saattir hesaplarla uğraştığım için yani çok gerginim şu anda. Ne dediğimin farkında değilim. Çok haklısın.
Ay şuraya bak. Kuzuların spa parası, kuzuların hizmetçi parası, kuzular bizim bahçeye girmesin diye taktırdığımız alarm sisteminin taksidi.
Ya Erman kuzu arabamı dağıttığında arabanın servis ve yedek parça masrafları.
Kuzular yüzünden resmen bir serveti çarçur etmişiz.
Çarçur mu? Ya bir tanem bana hep doğru konuş diyorsun. Hep doğru konuş diyorsun. Ama böyle ağza alınmayacak laflar ediyorsun yani sen de.
Ağza alınmayacak mı? Gökhan'cığım lütfen bu kadar hunhar olma.
Hunhar mı? Aa Seval sen kendini kaybettin ama yani lütfen.
Affedersin, affedersin hayatım. Çok affedersin gerçekten yani ne dediğimi bilmiyorum. Şu kuzular yüzünden parasız kalmamız beni bayağı bir kötü yaptı yani.
Tamam. Tamam bir tanem.
Affedersin hayatım. Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Hayır, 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 yeter, yeter. Yeter artık daha fazla kendimizi üzmeyelim. Nasıl ki şu ana kadar karşımıza çıkan bütün zorlukların üstesinden gelmeyi başardık. Şu küçücük ekonomik krizden de çıkmanın bir yolunu bulacağız elbette.
Bugüne kadar karşımıza çıkan bütün zorlukların üstesinden gelmeyi başardık mı? Gökhan? Gökhan'cığım farkında mısın? Biz hala kuzulara komşu bir hayat yaşıyoruz. Yani ne yaptıysak kuzuları hayatımızdan atamadık. Ve o kuzular her an kapımızı çalıp hayatımızın daha önce el atmadıkları bakir bir köşesini mahvedebilirler. Hayır, İstanbul'da daha ucuz bir yere taşınalım diyeceğim ama yani <laughs> buradan daha ucuz bir yer bulamayız. Sonuçta kuzulara komşuyuz. Perili ve hortlaklı evler tarifesinden belirliyorlar buranın kirasını.
Hayır zaten yani daha ucuz bir yere taşınsak yani nasıl taşınacağız ki bir tanem? Yani evin kirasını ödemekle bitmiyor ki. Emlakçı komisyonu var. Depozitosu var. 3 aylık kirası var.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.